Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Lautar Town of Salem Coven All Any'de yeni bir video ile beraberiz. Bugün nötr bir roldeyiz efendim. Etliye sütlüye karışmayacağız. Hello Town, I'm GA. I will be yours. I'm protecting tonight. Spare me evils. I can be yours. Koruyalım efendim. 4'müş target'ımız. Riri. D. GA. Target 4. Pika. Night One. Ben bu oyunu kazanmaya yönelik oynayacağım. Şöyle yani 4'ün kazandırmasına değil. Kendi bencil bir Guardian Angel olacağım. O yüzden 4'ü öldürebilirsiniz. Ben Survivor olarak da kazanırım. Hiç sıkıntı yapmam bunu. 4'ünü atladım ya. Koruduk. Hi. I'm your GA. 3 ve 11 ölmüş. Hi again. GA here. Target is 4. Nope. It's my first GA game today. Lan. <laughs> Önceki oyundan kalan. Hello again. GA here. Target is 4. Hadi bakalım. 2 ve 13. 2 ve 13 Psychic claimliyor. 9 escort claimliyor. 4 Red claimliyor. 9'u bir kaldıralım. Bu arada Psychic de fake olabilir ya. If you want for Protection. Abi Psychic de fake olabilir de. Hayırlısı ya. Korumayacağım ya. Adama dedim istiyorsan koruyayım diye, hiçbir şey yazmadı. Yani şöyle koruyayım. Psychic'i asalım. Psychic'i asıyoruz abi. Hayda, Psychic ölmüş zaten. Evet, 2'nin fake oldu. Ortaya çıktı. Güzel. Şimdi şöyle yapalım. Güzel, 14 de ölmüş. 8 öldü. 9'u biz astık. 5 gitti. <clears throat> Transporter game ya da CL game.
Jojo neymiş? Blackmailer'mış. Güzel. Bence 4'ü hayatta tutarak kazanabiliriz bu oyun. Bir an beynim durdu. Böyle tabii ki. Lol. Şöyle hazırlayalım arkadaşlar. <clears throat> Abi neutral rolüm güya ama o kadar bariz ki yani. Adam witchlendim diyor. O arada consort ölüyor. Ya gerçekten Trapper'sa ama hiç zannetmiyorum. Yani bu bayağı mafioso ya da Godfather. <laughs> Seri katil öldü canım. Juggernaut var, CL var. My protects are Over. Şimdi Jack var, CL var. Bence 4 öldü bu arada. Jack, CL game. Aa, ölmemiş. 12 ve 10 ölmüş. 2 claimsiz. Birbirini mi öldürdüler yoksa? Ya birbirini öldüremezler. Jailed Potion Master'mış. Are you really red? Oha. Jack var, CL var. İyi de invest yok ki. Ha, var. SK yok ya. Ha. 13 Jack plus 7 SK. Hadi 7'yi kaldıralım. 1 CL 4 Retri 7 Jack 13 SK 15 GA Serve tomorrow.
Tüh. Sosyal witch 13 1 to 4 I guess. If SK control to me side SK. Aga be. Abi çok whispered me. If SK control to me side SK. Abi ben kimi seçeceğim? I'll trust that you I vote the SK. Yani Town hiçbir türlü kazanamayacak. Ben verdiğim sözü tutmayı planlıyorum. Ben seçeceğim. <clears throat> Yani sözümü tutacağım. Çünkü <laughs> Yani sözümü tutmak zorundaydım. Ya zorunda değildim de ben bir söz verdim adama. Adam bana güvendi, beni öldürmedi. Beni de öldürebilirdi. Ama yani ben sözümü tutacağım ya. Hem Potion Master da kazansın. Şöyle dün seri katil, Juggernaut ve CL varken seri katil, Jugger ve CL varken eğer CL'i öldürseydik Jug veya SK beni öldürebilirdi. Böyle bir durum vardı. Ama CL'i hayatta tutarsam Coven Leader hayatta kalan diğer Evil'ı kontrol edecekti ve böylece benim hayatta kalmam kesinleşecekti. Bu arada benim target'ım köy zaten kazanamazdı. 3 tane büyük evil var. Kendinin kazanması imkansızdan. %1 bile şans yoktu. Öyle olsa bu arada her şeyi denerdim. Ama onun kazanamayacağı belli olduğu için ben en garanti seçime gittim. Coven Leader diğerini kontrole aldığı an ben kesin hayatta kalacaktım. Öyle oldu. Sonra gidip onu arkasından bıçaklamak yapabilirdim ama ne gerek var? Yani ben verdiğim sözü tutmayı genelde severim. Sadece Jester'ken arkadan bıçaklamayı seviyorum. O zaten Jester'a yakışan bir hareket. Ama Survivor'ken hayatta kalayım yeter modundasın. Öyle de yaptık. Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel bir mücadeleydi. Sonda herkes kötü, kimi seçsem tatlı bir oyun oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.